Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar yakın bir zamanda biliyorsunuz videosunu izlemişsinizdir. Hani Hint bülbülleri ve muhabbet kuşları almıştık. O kuşlardan işte bir tanesi olan Hint bülbülün erkeği maalesef öldü. Onu sabahleyin ölü bulduk. Bundan sonrasını Işıl anlatsın isterseniz.
Şimdi onu gömeceğiz.
Evet. Nasıl ölmüş ama bilmiyoruz değil mi? Kendi kendine ölü bulduk. Dişisi onu dişisi onu uyandırmaya çalışıyordu.
Soğuktan da olabilir, bilemeyiz.
Ama şimdi onlara çok güzel bir mezar yaptık. O mezarları göstersene Sude sen.
Bu mininki. Diğeri de aynısı mavişe de yaptık.
Evet bakın. Bu miniğin, evet bu miniğin mezarı.
Eski mavişe.
Diğeri de Maviş'in mezarı. İki tane yaptık böyle.
Kazmaya başlayalım.
Hadi yapalım şimdi onları. Kızlar gömelim.
İyice gel, iyice kaz.
Geçen sene diğer mavişimizi de buraya gömmüştük zaten. Yine benzer bir yere gömmüş oluyoruz böylece. Diğer mavişimizi ama böyle cici mezar hazırlamamıştık.
Dibe koymamız gerek artık.
Şimdi çok cici mezarlar yaptık böyle kendilerine. O yüzden şimdi mavişimizin olduğu yere de koyacağız diğer mezarı.
Şimdi ben onu alsam. Kazmıyor.
Tamam, sen kuşu birazcık daha kazmaya başlayınca koyarsın.
Ya ama
Kuşu bu arada göstereceğim mi arkadaşlarına? Gömerken mi göstereceksin yoksa?
kuşu gömerken.
Tamam peki. Oraya koyduğumuzda görsünler değil mi?
Peçeteyle mi e, koyacağız yoksa direkt?
Hayır hayır.
Kırılmış ki bu.
Peçeteyle koymayalım.
Kırdım bunu Işıl. Evet. Eğiliyor.
Kırıldı mı <laughs> kazarken? E, plastik şeyler tabii normal.
Yani bunlar normalde kum için de. Şimdi toprağa alışkın.
Yeter mi o kadar kazdık?
Bence yeter.
Biraz.
Hadi koyalım. Sen tırmıkla yap Işıl. Ben şimdi yapamayacağım ya.
Bence kuşu biraz daha derine koyun.
Evet.
Kediler falan çıkarmasın diye söylüyorum.
Işıl bayağı kaz sen onunla. Benim bu kazmıyor.
Sen yardım, yardımcı ol.
Anne gibi bir şey versene.
Yardımcı ol sen. Biraz derin kız, derin kazın biraz kızlar.
O burada taş mı ne var? Burada taş gibi bir şey var. Ya da ağacın gövdesi.
Olabilir. Ağacın kökleri de olabilir orada.
Bu taraftan yapmaya başlayalım Işıl.
Birazcık kendinize doğru olan taraftan yapın daha iyi. Derinleştir biraz Sude istersen sen. <laughs>
Yapamıyorum ki, ağacın gövdesi var. Ay kafama su damlaları geldi.
Ne oldu, su mu damladı? Evet, hava hafiften yağmurlu çünkü.
Artık kışa yaklaşıyoruz.
Evet.
Ama bayağı bir derin oldu.
Babacığım peki Hint bülbülüne yeni bir eş alacağız mı?
Evet.
Evet alın ya, yazık ona.
Evet alalım, yalnız başına kalmasın değil mi?
Evet.
Yeni bir erkek alalım. Yeter o kadar kazdınız kızlar bence.
Bence de yeter. Işıl'cım koy hadi.
Evet artık kuşu koy istersen.
Göstereyim mi önce?
Koy içine koy, görürüz biz. Ha, içine koy.
Al.
Peçeteyle koymayayım değil mi?
Peçeteyle koy, elini alma.
Elini alma. Dök içine direkt.
Yan koy Işıl, dökme öyle, çok dökme.
Heh.
Yan koy.
Hadi.
Ah, koydum.
İttireyim onu ben birazcık.
Evet, Hint bülbülü.
Ay yazık.
Hadi.
Kürekle koy. Sude acıdı şimdi.
Tam ortaya, en derine koyayım onu.
Tamam tamam, ortada dursun.
Tamam.
Şimdi gömmeye başlayın.
Şunu şuraya koydum ben.
Sude, Işıl'cığım sen de göm.
Çok derin yapmadan onları da koyacağız ya. Dur, onunla da koyarsın daha rahat diye ben sana onu bıraktım.
Tamam tamam.
Evet, ondan sonra sıra mezarlarını yapmaya geldi değil mi?
Mezar. Birazcık bastıralım da ayağımızla falan.
Ayağımızla.
Bunlarla bastıramayız ki. Şöyle yapayım ki. Ha tamam oldu ya.
Evet, bence de
Şimdi
Biraz daha gömelim.
oldu.
mezar koyalım. Dur Işıl. Koyma yoksa mezarlar çok dışarıda kalır.
Tam da ezan okunurken gömmüşüz. Bakın ezan okunuyor bu arada.
Ay çok güzel bir zamanda görmüşüz.
Evet.
Minik. Ay amca dur. Işıl sen bu tarafa geç. Benden kapama.
Minik burada.
Tamam. Ama birazcık açmamız gerek. Mezar çok yukarıda kalır.
Evet evet.
Şöyle yapalım.
Mezarı da yani şey gömün tam sadece yukarısı gözüksün Sude.
Tamam.
Mini'yi o tarafta, e, mavişi benim tarafımda koy, tamam mı?
Tamam öyle yapacağım.
Çünkü mavişi gerçekten biz buraya gömmüştük ya geçen sene.
Biliyorum biliyorum. Videoda da görmüştüm. Dur Işıl. Işıl yerine gelmesin.
Şey geçen sene değil, daha önceki sene pardon.
Evet iki bin on beşte.
Hmm.
Galiba.
Evet, çıkarılmayacak şekilde şimdi bastırın
Bastır yanlarını.
Ortasına tut.
kenarlarına. Diğerini de koysanız beraber yapsaydınız bu arada.
Ay or olsun. Işıl sen de diğerini yap hadi. Dur bekle şimdi ben oraya çamlar koyayım biraz.
Tamam. Kazal kazalım mı yoksa gerek yok mu?
Çok azıcık kaz.
Ah!
Ne oldu, su mu sıçradı?
Kazdım.
Evet Sude, diğerini de koyun artık.
Orası miniş değil mi?
Tamam bir dakika. Minik.
Minik işte minik. <laughs> Öbürkü miniş.
Tamam.
Ama önceki kuşta olduğu gibi bu sefer Işıl'ın hiçbir hatası yoktu değil mi Işıl?
Evet.
O zaman küçüktü tabii Işıl, iki sene, üç sene önce.
Ama çok çok üzülmüştü.
Evet.
Şimdi bunu da üzülüyorum.
Ortasına da toprak koy Sude onun.
Öyle yapacağım. Dur bir dakika birazcık çam koyacağım. Sıçrayabilir yine.
Ama mezarlar gerçek mezar gibi oldu değil mi?
Evet.
Çok daha güzel olmadı mı Işıl? Kuşlara nasıl, ne kadar değer verdiğimizi gösteriyoruz değil mi Işıl'cığım? Evet, bu arada bu mezar yapma fikri kimden çıktı?
Ben.
Hayır, bu mezarları böyle hazırlama fikri kimden çıktı?
O benden ama Işıl mezar yapmak istedi.
Evet. Ama bu, bu tür mezarı şey, Sude'nin fikriyle yaptık.
Ama güzel olmadı mı?
Oldu.
E tabii ki biz bunu yani şimdi belki kuşlara mezar mı yapılır falan dersiniz ama biz onu görünüm açısından yaptık. Sizin de hoşunuza gider diye.
İnşallah çocuklar çekip
Ve yerler.
Bakalım şimdi nasıl olmuş.
koparmaz.
Ay çok güzel olmuş ya.
Haydi bakalım şimdi.
Biraz şu yukarıda kalmış sanki.
Güzel olmamışlar mı?
Evet, şöyle yakından da gösterelim arkadaşlarımıza.
Bir dakika şu kenarlarını temizleyeyim.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı gerçekten mezarları? İki kuş da yan yana.
Tam da ağacın altında çok yağmur gelmez inşallah.
Evet.
Hadi Işıl duanı da oku. Ben de okuyayım.
Hadi bakalım.
Yarın da hemen eş alırız yine. Dişi olan yalnız kalmasın değil mi babişkom? Babişkomun duası bitmemiş. Tamam. Hadi hoşça kalın da yapalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.